Evet, merhaba arkadaşlar. Bu arada size söyleyeyim, bugün manzara resmimize biz 7000 like geldi. O yüzden bu sefer de size tas şeridini yapsam. Çok güzel bir resim olacak. Önce önümüzden kahverengi kalemimizi alıyoruz. Ondan kahverengiden toprak yerini yapıyoruz. Evet. Şimdi turuncudan da kayaları yapıyoruz. Evet. Şimdi de istediğiniz renkten kuşunuzu yapıyorsunuz. Ben siyahtan yapacağım. Evet, şimdi de böyle gagasını yapıyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Siz zanaat kursunuzu istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Sonra da siyahtan böyle ayaklarını yapıyorsunuz. Panseler. Evet, sonraki resmimiz de bitti. Bunu size gösteriyorum. Bu arada bu resmi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Ben bunu size gönderiyorum. Siz de yaptığınız resimleri bana göndermeyi unutmayın. Bay bay.